Gerede barınağını kontrol etmeye devam ediyoruz. Ya bakar mısınız ya? Allah affetsin ya. Allah'ım çıldıracağım ben ya. Nasıl görmüyorsunuz ya bunu? Burada çalışanlar olarak bunu nasıl görmüyorsunuz ya? Hayvan oraya kafası düşmüş, boğulmuş mu hastalıktan orada boğulmuş mu, ölmüş mü? Ya şuna bakın, Allah kahretmesin. Yer yok ya, hayvanlar tepelerde geziyor ya. İlçe Tarım Müdürlüğü'nü aradım, ekip istedim. Şimdi emniyeti arıyorum. İçeride kim var kim yok bilmiyoruz. İftira atılmaması için göstereyim. Belediye zaten bunu da biliyordur. Bakın kapı yerinde değil. Hayvan barınağının kapısı yerinde değil. Öbür kapı şu şekilde. Yarım kapanıyor burası. Karşı taraftaki kapı da açık. Bakın Gerede barınağında ortalama 5-6-7 köpeğe bir kulübe düşüyor. İçeri girebilenler girmiş. Giremeyenler açıkta bekliyor. İnanılmaz az kulübe var. Hayvanlar perişan durumda, birbirlerini parçalıyorlar. Kulübelere girebilmek için. Şu arka köşede gördüğünüz hayvan saatlerdir karın altında orada öyle bekliyor. Beni bırakın diye, beni öldürecekler diye. Allah affetsin ya. Allah'tan her şeyi kayıt altına aldık da kimse iftira atıyorsun diyemeyecek. Gerede barınağın içine girdik. Sanırım kimse yok burada. Bizi karşılayan olmadı. Kapılar açık. Size rezillikleri göstermek istiyorum. Şu ortamın iğrençliğine bakın. Yazılı olarak anlatsam iftira atıyor derler. Şu tavukları görüyor musunuz, tavuk ölülerini? Bunlara hayvanlara yesinler diye veriyorlar. Bunlar çiftliklerde ölü olan insanlara verilmeyen tavuklar. Bunları getirip hayvanlara veriyorlar. Şu çamurlara bakın. Şu rezilliğe bakın. Allah aşkına ya. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın ya. Hayvanları gene istiflemişler. Hayvanlar kulübelerin üstünde. Burada bir koku var. Size anlatamam ya. Böyle bir rezillik yok ya. Geçen sefer geldik, konuştuk, anlattık. Bu yanlış dedik. Bundan vazgeçin dedik. Tamam dediler. Haklısınız dediler. Ben buradan Bolu Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Denetlemiyor musunuz buraları? Çevre Bolu Düzce istikametindeki çalışmalarımız sona erdi. Dönüşte otobandan değil E5'ten gelmeye karar verdik. E5'ten geldiğimiz için de Gerede'nin hemen yanından geçiyorduk. Hadi bir Gerede barınağına bakalım. Geçen sefer geldiğimizde çok olay vardı. Ne durumda dedik. Karşı tarafı görüyor musunuz? Gerede barınağı. Hemen arkamda bulunan yer çöplük. Yani bunun burada olmaması gerekiyor. Kanun çok net bu konuda. Çöplüklerin içine, etrafına, yanına hayvan barınağı kurulamaz der. Bakın neyle karşılaştık.
Görüyor musunuz rezilliği? Şimdi bunları buraya Gerede Belediyesi mi attı? Yoksa başka belediye getirip nasılsa burası çöplük, nasılsa burası da barınak diyerek buraya mı attı? Elimizde bir delilimiz olmadığı için tabii ki belediye bunun üzerine düşündükten sonra diyecek ki bize kumpas var, oyun var vesaire var. Bir basın açıklaması yapacaktır. Bizim açımızdan bir polis memuru kaç tane kanuna nasıl hakim olsun adam abi? Hayatı boyunca hayvan koruma kanunu gelmiş. Burada kaosun ortasında adam. Sen söylüyorsun ama sana nasıl itimat etsin? Öbür tarafta da belediye var yani. Bak belediye başkanları aradı, başkanım size muhalefet ediyorlar, siyaset yapıyorlar diyor. Bunların amacı hayvan. Allah Allah, tamam ben bir şey demiyorum ya.
Konuşuyorsun ya. Sen ne biçim adamsın ya?
Sen kötüye çekiyorsun olayı sen.
Ne biçim adamsın?
Sen iftira atacaksın.
Hayret bir şey ya.
İftira atacaksın.
Kendin yap et ondan sonra.
İftira atacaksın.
Kardeşim sen haber yapmayacağım diyen sen değil miydin?
Değilim.
E niye yaptın?
Değilim.
Sen değil. Anam avradım olsun ki sendin.
Değilim.
Her şeyin üzerine yemin ederim ki sendin.
Yeter artık. Şu hale bak.
Sendin. Hala şu hale bak.
Ayıptır.
İşte bundan sonra ben sana diyorum ki ne? Türkiye'de böyle barınak 50 tane varsa bile. Ya barınak yok ya.
Çekil şuradan.
Barınak yok. Sizin yüzünüzden zaten.
Ayıptır ya. Veteriner hekim adam şuna müsaade eder mi ya?
Barınak yok. Barınak yok Türkiye'de.
Senin işçilerin hayatı tehlike burada.
Barınak olsun diye uğraşıyoruz biz.
Salmonella virüsün haberin var mı senin?
Ondan sonra sizin yüzünüzden uğraşıyoruz.
Bu insanlar ayakkabılarla bu ölü tavuklara basıp evine gidiyor.
Ya bırak Allah'ını seversen de. Barınak yok, yapılmıyor.
Bağırma, yeter artık.
Ya Bolu'da bir tane barınak var, bir de bu var be.
Allah Allah, yeter ya.
Allah Allah. Ne biçim saygı.